Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Field Trip Z'ye devam ediyoruz. Çekecek video konusu bulamıyorum. O yüzden video gelmiyor arkadaşlar. Roblox'ta zaten oyun sıkıntıları var. Normal olarak Minecraft çekmeyi çok düşünüyorum. Sevdiğim bu oyun da zaten Minecraft gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu 20 kişi izlemeli. Bu serinin devam etmesi için arkadaşlar 10 kişi 10 kişi izlemeli arkadaşlar. Yeni sonu nasıl yapıldığını bilmiyorum ama ondan önceki sonu arkadaşlar biliyorum. Hani inekli gözlüklü, inekli gözlüklü ne ya? Bir tane zeki öğrenci vardı ya, onunla alakalı arkadaşlar bir şeyler olacakmış bu sonda. Çünkü oyunun kapağında öyle diyordu. Herhalde yani bir şeyler olacak inşallah yani. Evet arkadaşlar, her yer karanlık veya bende yüklenmediği için her şey öyle gözük. Ay tamam. Yüklenmediği için öyle gözüküyormuş arkadaşlar. Şimdi yeni son değil arkadaşlar. Size eski Suitcase Ending vardı. Onu yapması cidden çok zordu. Arkadaşlar o yüzden dolayı bu videoda size şimdi anlatacağım ve başta bir kesit çıkmıştır. Orada da anlatmışımdır size. Yeni sonu yapmaya çalışacağız arkadaşlar burada bugün. Evet, hocamız şu an her şey kasıyor arkadaşlar. Birazdan düzelecek. Tamam. Bir kişi fonda roket. Şimdi nerede Nathan'la olacak bir şey olacakmış. Şimdi arkadaşlar bu marketin yanına gidiyorsunuz okula gitmek yerine. Markete gittiğinizde burada şifre kodu yazıyor. Ve arkadaşlar biliyorsunuz seçim yerinde Bloxing Go ve arkadaşlar Warehouse vardı, yani savaş evi. Oradan savaş evinin seçilmesi gerekiyor. Yani diğer oyunculara bari. Ondan sonra parkuru bitirmeden arkadaşlar, yani en son aşamayı bitirmeden yanında küçük bir parkur var. Onu yaptıktan sonra kasaya ulaşıyorsunuz ve kasaya arkadaşlar orada bulduğunuz şifreyi giriyorsunuz. Unutmamanız lazım arkadaşlar. Unutursanız eğer yapamazsınız. Ondan sonra arkadaşlar ölmemeniz ve one ending'i seçilmesi lazım. Yani hani kamyonetli zombiler mombiler atan var ya işte bize. Onun seçilmesi lazım. Evet, şimdi buradan sonrasını göster. Şimdi Bloxing Go'dan geçiyoruz, aman Allah'ım zombiler. Tamam. Şöyle arkasından kardeşim nasıl geçiyorsun oradan? Tabii ki herkes de farklı gözüküyor arkadaşlar. Ben şurada hemen şöyle geç hayır hayır hayır. Isıracak beni. Hadi hadi hızlı. Burada zıplama kalmış bende normalde. Burada zıplama yok. Hayır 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 hayır. Ah, tamam. Güzel. Güzel. Ya içinden geçiyorlar benler. Düş çık geri. Çocuğum çocuğum çık geri. Run run run. Hızlı hızlı hızlı. E ben niye hala böyle yürüyorum? Şimdi bunlarla konuşmamız gerekiyor herhalde. Bas. Bir bas. Tamam bastım. Ben ne olur ne olmaz kan örneğini de alayım. Hemen.
Ve arkadaşlar, Thief hırsızı var. Thief şeyi var arkadaşlar. Onu da ben size şimdi göstereceğim. Mesela şuradan gidiyorsunuz. Tamam mı? Şu paraya tıkladığınızda size başarım geliyor. Tıklar mısın? First person'da tıklayayım. Hadi. Tıkladım. Thief başarımını vermesi lazım. Arkadaşlar, Thief başarımını vermesi lazım. Valla yok. Bende gelmedi. Herhalde gelmiştir bir yere, başka bir yere. Neyse, bizim canımızı yenilemeye gerek yok da. Alalım en azından. Şimdi aynen bir tane kaldı. Birazdan zaten canımız full olacak. O yüzden kimseye medkit basmıyorum. Niye basmıyorsunuz diyebilirsiniz. Şimdi kanalizasyona ineceğiz arkadaşlar. Hadi la aşağı inelim diyor kız da. Oğlum ineceğiz, bekleyin. Dur. Tamam, biliyoruz. Körmüşüz gibi bir de anlatıyor. Aa, burada gidecek. Tamam güzel kardeşim. Gidiyorum gidiyorum oradan. Bu arada arkadaşlar burada yani kirli şeylerin olduğu yine obby var. Yani ben tamam, indik. Şimdi buradan ne yapmamız lazım? Evet. Tamam, güzel. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar oradaki kan şeyine gideceğiz. Ben tabii ki bekleyeceğim. Kendi canımı tehlikeye atmak istemiyorum. Ben arkadaki fasulyeyim. Hiçbir işe yaramıyorum, tamam mı? Bizi teleport edecek değil mi? Font the Master Play. Bende de var Master Play. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar boss fight'ımız var. 7 dakika olmuş. Ben bunu 2 dakikaya falan indiririm. Hadi. Hadi bakalım. Biz teleporting. Teleport. Teleport. Where is the teleport? Abi teleport edeceksin değil mi bizi hakikaten? Herkes geçti, ben kaldım. İnşallah inşallah öldürmez beni. Ha, tamam, teleportlanıyoruz arkadaşlar. Teleportlandık. Güzel. Karşımızda nerede Nathan var? Abi. O kim orada gidiyor? Tamam dur. Korktum. Vallahi yeminle korktum. Oradaki nerede Nathan kardeş? Is that Nathan? Nerede Nathan yani. Ama Nert inek demek. Şimdi evet. Oha, füze roket atıyor. Yuh. Ho, bununla ne yapacağız? Ha, yukarı bak. Yukarı hop run. Abi geri sarıyor ya. Bu ne? Alfis mantığı mı Undertale'daki? Kardeş. Kardeş füze atıyorsun çok kötü kardeş. Ne yapacağız? Ha, oraya gidip parkur var. Tamam, parkuru yapar bunlar. Gider vurur. Şimdi aşağı iniyormuş falan. Ödüm patlar. Tamam ya, kolaymış. Tabii ki parkur yapamadığım için bana kolay değil. Onlar vursun, ben kaçarım abi. Aynen, onlar vursun, ben kaç. Vuramıyorlar. <laughs> Vurun hadi, öldürün şunu. O da gitmeye kalk. Gitme kardeş. Allah. Ah!
Lan! Lan korktum. Yemin ediyorum. What the? Ah, ah. Ne oluyor? Dur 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 dur. Kardeş. Teleportlanıyorsun sen. Kardeşin 50 level medkit'i var. Hayır, 50 level şeyi var. Hayır hayır. Lan can bitiyor. Ben yerim bunu kardeş. Tamam, güzel. Aa, Giga öldü bu arada. <laughs> Ah, ah, can derken abi can derdine öldük ya. Şimdi kardeş sen yaparsın değil mi? Ya diğer bukçu hileci gitti değil mi? Yemin ediyorum gitti. Ha, diğeri de düştü. Çok güzel, dur. Abi ben burada atlayamam, yapamam ya. Bak gene yer değiştirdi ya. Vuramadık ama vurmuş saydı. Öyle güzel bir mantığı var. Bak kardeş, füzelerden kaçmak biraz sıkıntı değil mi? Allah Allah. Ya oha! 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 Tamam kardeş. Ya Golden Donut'u yedim lan. Dur öldüm. Ya, kaç. Füzeler bayağı vuruyor şimdi. Dur. Yalnız Gigo'ya ben can basayım böyle bir. Bir tane. Basılmıyor. Can bekle bekle. Basılmıyor ki. Dur. Hakikaten basılmıyor abi. Tam ya bütün medkitleri harcadım ha. Bastım bastım bastım. Sağ ol, tamam. Tamam artık. Vur kardeş. Kardeş vur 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 vur. Oo, tamam aşağıda da Revive It Antidote mu var kim? Ha, tamam. Şimdi son bir tane kaldı. Yapamazsam ikinci canım da var. Kardeş beni öldüremezsin kardeş. Ya teleportlanıyor ya. Teleportlanmadan vur. Teleportlanmadan vur. Vurdum vurdum. <laughs> Hiçbir işe yaramadı. Hayır dur. Ya abi atma bana Allah. Ya. Oha. Şimdi bir yandan ikili atıyor, bir yandan oradan atıyor, bir yandan üst atıyor, bir yandan alt atıyor, bir yandan atıyor her yerden. Dur. Hayır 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 hayır. Dur. Hayır. Öldü mü? Lan minnacık canı kaldı. Abi ben atlarım aşağı. Hadi öldürün şunu da. Şeye kavuşak. Neye kavuşak? Şey, abi vur. Heh, tamam. Tamam onlar orada vuruyor. Ben iyiyim burada. Kanı içemiyor muyuz ya? Kendime kan enjekte etmem lazım benim. Tamam öldü o. Öldü mü? Tamam öldü. Teleporttan. Ay ölerek teleportlandı. Ha, üstünü çiğniyorum. Bitti. Heh, tamam. Really. Lan. Sen benim oğlumu öldürdün diyor. Başka bir şey oynayalım mı diyor. Bir şey diyor. Şimdi başka bir şey oyna. Dur. Aha. Bura nere lan? Sen benim elimden şeyimi aldın diyor. Çocuğumu mu aldın diyor.
He. Burada kalacağız gibi bir şey diyor. Ben bunun çevirisinin altına yazarım. Değişik figürler falan bir şey diyor. Ha, bizi aramaya mı geldiler bunlar? Aynen biz. Ha, geri gidiyor sonra. The end. Aa, aa. Sen Brainy Citizens ending'i yaptın diyor. Tamam kardeş. 7'de 6'sını tamamladık. Çünkü biri cidden çok zor. Başta da söylemiştim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz.